Burası İstanbul'un en eski mahallelerinden Sulukule. Romanların bu mahallede yüzlerce yıllık bir mazisi var. Son yıllarda kentsel dönüşüm adı altında yaşanılan yıkımların arasında doğan Tahribad-ı İsyan müzik grubu Sulukule'deki öfkenin sesi oldu. Farklı çevrelerden gelen üç kişinin kurduğu grup ötekileştirmeye ve eşitsizliğe isyan ediyor. Türkiye'de yeni jenerasyonun yükselen sesi haline gelen hip hop grubu Tahribad-ı İsyan bir ay önce ilk albümünü yayınladı.
Bu ülkede yaşanmaz diyor mesela insanlar. Bunu tiyatrocular diyor, sanatçılar diyor veya sıradan insanlar diyor.
Sıradan insanlar diyor.
Anlatabiliyor muyum?
Taksici diyor, o diyor, bu diyor.
Bizim söylemek istediğimiz de zaten şu. Yani zaten biz kaçarsak burayı zaten kimse yaşanılacak bir yer yapamayacak. Daha kötüye gidecek. O yüzden bunu deme. Burada kal ve burayı yaşanacak bir yer yapmaya çalış. Bunu müzikle yapabiliriz, sanatla yapabiliriz.
Grup üyeleri Türkiye'de yaşanan gergin atmosferden kaçmanın bir çare olmadığını düşünüyor. Onlar mahalleyi terk etmeden isyanlarını sanat yoluyla dile getirmeye çalışıyor.
In Istanbul city center, the Gezi Park became a symbol for freedom of speech and a political voice four years ago.
İstanbul Gezi Parkı dört yıl önce ifade özgürlüğü ve politik bir söylemin sembolü haline geldi. Birçok alternatif medya o zamanki siyasi çalkantı sırasında doğdu.
Many new and alternative media platforms emerged out of that political unrest.
Bu alternatif seslerden biri de yüz kırk journos. Gezi direnişi sırasında farklı gazetecilik formatı ile ilgi çeken ve bugün on altı farklı platformda varlığını devam ettiren yüz kırk journos, Türkiye'de yurttaş gazeteciliğin öncülerinden biri haline geldi.
During the Gezi Park protests, media, due to the, uh, their eco-politics, uh, they didn't cover anything.
Gezi Parkı protestoları sırasında ana akım medya içinde bulunduğu ekopolitik durumu nedeniyle gelişmeleri haberleştirmedi.
And that was in the first place, that was the thing uh, that brought cameras back to us.
Kameralarımızı bize geri getiren de buydu. Sokağa indik çünkü medya görmemiz gerekenleri haberleştirmiyordu.
We took to the streets because media were not covering what we wanted to see.
Sonra aslında görmek istediğimiz haberleri kendimiz yapabiliriz dedik.
So we said, we can actually create what we want to consume.
Birçokları geleceği başka ülkelerde hayal ederken yeni jenerasyondan ülkede kalıp farklı enstrümanlarla itirazını dile getiren gençlerin sayısı da az değil.